Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. MSÜ'nün Harp Okulu ve Astsubay Meslek Yüksek Okullarının mülakat tarihleri belli oldu değerli arkadaşlar. Mülakata giderken götürülmesi gereken belgeler neler? Taban puanlar kaça düştü? Bu konularla alakalı da bilgilendirme yapacağım. Sizlerden ricam değerli arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, seçim aşamaları 1 ile 29 Temmuz tarihleri arasında yapılacak. Faaliyetler Ankara'da değerli arkadaşlar. Kara Harp Okulu'nda icra edilecek yani mülakatlar. Buradan değerli arkadaşlar şimdiden mülakata girecek tüm adaylara başarılar diliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, burada Hava Harp Okulu adayları 1 ila 5 Temmuz arasında mülakata girecek. Deniz ve Kara Harp Okulu adayları da 8 ila 15, 18 Temmuz tarihleri arasında mülakata girecekler değerli arkadaşlar. Astsubaylarda, Astsubay Meslek Okulu'na girecek adaylar da 21 ile 28 Temmuz tarihleri arasında mülakatlara girecekler. Bandocular da değerli arkadaşlar 8 ile 28 Temmuz tarihleri arasında mülakata girecekler değerli arkadaşlar. Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım. Hava Harp Okulu adayları için değerli arkadaşlar burada evrak kontrolü aslında deniz ve karacılar için de süreç aynı şekilde geçerli. Sadece havacılarda psikomotor testi var. Diğerlerinde yani şu süreç aynı şekilde geçerli olduğunu belirtmiş olayım baştan. Evrak kontrolü var değerli arkadaşlar. Birinci gün fiziki değerlendirme dediği boy kilo ölçümü oluyor. Aynı şekilde önceden de zaten ön sağlıktı. Onu belirtmiş olalım. Kişilik değerlendirme testi dediği 158 sorudan oluşan bir bilgisayardan doldurulan değerli arkadaşlar. TC kimlik numaranızı giriyorsunuz ve test açılıyor değerli arkadaşlar. Test dolduruyorsunuz aynı anket gibi. Hani sorular kolay. Sadece sizin kişiliğiniz hakkında bilgi sahibi olmak istiyorlar. O şekilde belirteyim. Fiziki yeterlilik testi de şınav, mekik ve 400 metre koşudan oluşan bir test değerli arkadaşlar. Spor şeklinde burada belirtmiş olalım. 400 metre koşu düz koşu, yani bir stadyum etrafında bir tur atacaksınız o şekilde değerli arkadaşlar. Psikomotor testinde sadece Hava Harp Okulu adayları giriyor. Denizciler ve karacılar girmiyor değerli arkadaşlar. Onu belirtmiş olalım. Mülakatta sözlü mülakat şeklinde onu da belirtelim. Daha sonra da hastaneye sevk, yani değerli arkadaşlar sağlık kurulu için sevk olacağınızı belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Sevk için de değerli arkadaşlar yine kafanıza bir soru takılırsa onu da videonun altına yazabilirsiniz. Önceki dönemlerde de değerli arkadaşlar videolara bakabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar özellikle buradan sizlere tavsiye olarak E-Devlet şifrenizi yanınıza bulundurmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Zaten burada da belirtilmiş.